Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Ubuntu üzerinde Koha kurulumunu gerçekleştireceğiz. Ubuntu indirmek için Ubuntu Download yazarak çıkan ilk siteden son sürümü indirme işlemini kolay bir şekilde yapabilirsiniz. ISO dosyası olarak indirin. Çünkü sanallaştırma olarak VMware Workstation kullanacağız. VMware Workstation Download yazarak da çıkan ilk siteden download butonu yazarak tıklayarak ticari olmayan sürümü indirip kullanabiliriz. Workstation'ın kurulumu çok basit. Normal program kurar gibi next next diyerek kurulumu yapabilirsiniz. Workstation arayüzü bu şekilde. Ubuntu ISO dosyamızı indirdikten sonra Workstation'ımıza gelip New makine, yeni makine diyoruz. Burada ISO dosyamızı seçiyoruz. Ubuntu'yu ben buraya yüklemiştim. Ubuntu'yu seçtim. Next diyorum. Koha yazalım. Şifremiz de Koha olsun. Evet, buraya dokümanlara yer ayırsın diyoruz. Ne kadar boyut ayırmamızı istiyor. Ben 15 GB'lık bir boyut ayıracağım. Burada RAM'inizi belirleyebilirsiniz. Benim 16 GB RAM'im olduğu için 4 GB RAM veriyorum. Diğer ayarları burada kendinize göre yapılandırabilirsiniz. Ben onun diğerlerini default'ta bırakıyorum. Finish diyorum. Evet, kurulumumuzu yaptı. Gerekli ayarları yapalım. Seçiyorum. Klavye olarak da herhalde orada bir klavye yaptı ama neyse, önemli değil. Ondan sonra da güncelleriz. Normal kurulum olacak. Siz orada klavyede Q klavyeyi seçebilirsiniz.
Son tane yapıyorum. Burada partition oluşturmam gerekiyor. Evet, buna da çift tıklayarak partition'ı kök dizine veriyorum. Evet, install now yaparak continue. Kurulumu gerçekleştirdim. Buradan İstanbul'u seçtim. Türkiye'yi burada gördüm. Siz buraya İstanbul yazarak da aratabilirsiniz. Evet. Girişleri istiyor. Ben hepsine Koha yazıyorum. Şifreme de Koha yazdım. Bu kısım biraz uzun sürebilir. Videoyu burada durduruyorum. Evet. Yükleme bitti. Şimdi restart yapıyoruz. Şifremiz Koha'ydı.
Evet, bunlara ilerleyelim. Koha kodlarımızı ben buraya hazırda bulundurdum. Bunları buraya kopyalayalım. Evet, bu şekilde bunları buraya ekledik. Evet, sağ tıklayarak terminal penceremizi açalım. Sudo su yazarak kendimize root yetkisi verelim. Şifremizi yazalım. Bir şey yazılmıyormuş gibi gözükebilir. Ama yazılıyor. Evet, yetkimizi verdik. Klavyeyi Türkçe yapmak için bu komutu kullanabiliriz. Evet, klavyemiz de Türkçe oldu. Şimdi kuruluma başlayalım. Önce bir update yapalım. İnternet hızınıza bağlı olarak buralar hızlı veya yavaş geçebilir. Evet, diğer kodumuzu da yapıştıralım. Güncellemelerimizi uygulasın.
Bu komutları YouTube'da link olarak paylaşacağım. Oradan erişebilirsiniz. Evet, burada burası biraz zaman alabilir. Ben yine videoyu durduruyorum. Evet, güncellemelerimizi yaptık. Devam edelim. Evet, listemizi seçtik. Tekrar bir update yapıyoruz. Evet, şimdi Koha'yı kuruyoruz. Evet, kurulumumuz bitti. Devam edelim. Yapılandırma sayfamızı düzenleyelim. Evet, burada Intraport 80 olarak gözüküyor. Biz bunu 80-80 olarak güncelliyoruz. Ctrl X'e yapıp Y'ye basıp enter'lıyoruz. Kontrol edelim. Güncellenmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi 80-80 olmuş. Yine Ctrl X'e basıyorum. Çıkış yapıyorum. Şimdi MySQL server'ımızı kuralım.
Evet, MySQL serverımızda devam edelim. Yapılandırmalarımıza. Library adında bir veri tabanı oluşturuyoruz. Tekrar conf sayfamızda port açıyoruz. Listen 80 diye port var. Biz 80 intranet'e 8080 demiştik. Onu da buraya yazıyoruz. Yine Ctrl X Y'ye basıp enter'layıp çıkıyoruz. Kontrol edelim. Bir önceki komuta gelmek için yukarı ok tuşuna basmanız yeterli. Evet, aynı. Çıkış yaptım. Tekrar restart yapıyoruz. Sistemimize Türkçe dil desteği ekliyoruz. Evet, Türkçe dil desteğimiz gelmiş mi? Kurulum sayfamıza da geçelim bu arada. Web browser'ımı açıyorum, Firefox'umu. Evet, Türkçe dil desteğim kurulumda yaptı. 127.0.0.1 yazıyorum. 2 nokta üst üste 8080'le kurulum sayfasına geliyorum. <coughs> 127.0.0.1 local host olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi 22.11 web arayüzün kurulumuna geldik. Username ve password'a ne yazacağız? Username'e Koha alt library. Library adında bir veri tabanı oluşturmuştuk, hatırlıyorsanız.
Şifreyi de bu komutla öğreniyoruz. Evet, şifremiz de bu. Sağ tıkladım, kopyaladım. Siz library değil başka bir şey yazdıysanız onu buraya yazarsınız. Login yapıyorum. Evet, buradan Türkçeyi seçiyorum. Evet, dilim Türkçe oldu. Devam ediyorum. Artık bunları kapatabilirim. Bunlarla bir işim kalmadı. Mark 21'i kuruyorum. Zaten de diyor Mark 21 kölesi olarak kullanılır. Buradaki ayarları siz kendinize göre yaparsınız. Hepsini kuralım ya. Varsayılan olarak kurulsun. Bunlar da herhalde Z39. Evet, Z3950 varsayılan kurulumları Library of Congress'ten alıyor. Yine otorite kayıtlarını. Bunlar da varsayılan kullanıcı, patron dediği kullanıcı, öğrenci kuralları tanımlamış.
Evet, bunları da yaptı. Devam ediyoruz. Bunları hızlıca ben Koha yazarak geçiyorum. 1, 2, 3 diyorum. Varsa fark etmez. Kullanıcı adım Koha. Şifrem. Burada şifreye dikkat etmeniz gereken nokta bir büyük harf, sayı ve özel işaret olacak. Bu şekilde ben oluşturuyorum. Kabul etmiyor yoksa. Evet diyorum. Bu ayarları yine kendinize göre yaparsınız. Evet, Koha'yı kurduk. Evet, 1, 2, 3 demiştik. Şifremizi de buradaki şifreyi kopyalayıp yapıştırdık buraya. Giriş yapalım. Evet, personel arayüzü bu şekilde. Evet, Koha'da yeni özellikler gelmiş. Burayı yeni eklemişler. Güzel olmuş. Burası hızlı olmuş. Öğrenci numarası, yani kullanıcı numarası yazdığında direkt ödünç verebiliyor. Ya da neyin yazdığında iade alabiliyor, süresini uzatabiliyor. İşte bu çubuk bar çok kullanışlı olmuş. Evet, yeşil rengi kullanmışlar. Evet, güzel olmuş. Bir de personel kullanıcı arayüzüne bakalım. Ona da 127.0.1 diyerek giriş yapıyoruz. Direkt bu şekilde, başka hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Personel girerken 2 nokta üst üste 80 80 kullanıcı arayüzüne direkt bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Evet, alıştığımız arayüz. A yazıp arama yapalım. Herhangi bir katalog kaydı var mı? İçeri aktardığımız. Evet, herhangi bir katalog kaydı yok. Evet.
Evet, 22.11'i kurduk. Takıldığınız yer olursa Gmail adresiyle ya da .com bilgibilimnet@gmail.com, enes.sivri.gmail.com adresiyle iletişime geçebilirsiniz.